Zekeriyaköy'deki evinde, 29 Ekim 2018'de Sıla'yı darp ettiği iddia edilen Ahmet Kural, hakaret, basit yaralama ve tehdit suçlarından, 16 ay 20 gün hapis cezasına çarptırılmıştı. İstanbul 60. Asliye Ceza Mahkemesi'nin verdiği karara itiraz eden Kural'ın avukatları, davayı İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ne taşıdı. İtiraz dilekçesinde, tanık olan yan komşunun, duydum dediği tehdit ve hakaret içeren seslerin, bilirkişi ölçümlemesinde duyulamayacağının tespitine rağmen, mahkeme bu durumu dikkate almamıştır denildi. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 30. Ceza Dairesi, İstanbul 60. Asliye Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararı bozdu. İstinaf Mahkemesi'nin kararında, bilirkişi raporu dikkate alınmalıdır. Olay yerinde keşif yapılması talep olunur denildi. Bu kararın ardından ünlü oyuncu yeniden yargılanacak.